Herkese selamlar dostlar. Bugün Aykan Gebze'deyim. Arkamda ülkemize yeni gelen elektriklerden birisi var. Skoda bildiğiniz gibi elektrikli otomobil çıkarması yaptı tam anlamıyla. Enyaq, Enyaq Coupe ve Elroq'u getirdi. Elroq arkamda. Gelin hep beraber inceleyelim. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Karşınızda yeni Skoda Elroq. Timyano yeşili olarak geçen bir rengi var. Renk bence en çok el diyemedim lan. En çok Elroq'a yakışmış diğer modeller haricinde. Geliyorum. Bunda Simply Clever yok tabii ki. Benzin kapağı olmadığı için, benzinli bir araba olmadığı için arabanın etrafını inceliyorum. Simply Clever detaylarını gösteriyorum. Burası silecek. Şemsiye diyemedim. Böyle sayaç yapacağım. İşte bir diyemediğim bir, diyemediğim iki gibi. Evet. Elroq yanımda. Çek Cumhuriyeti'nde üretiliyor. Mladá Boleslav'da üretiliyor. Geldim ön kısmına. Şimdi Skoda'nın tanıttığı konseptlerden esinlenilerek tasarlanan bir araba. Hani yeni tasarım anlayışını benimseyen bir araba. Ayrık farlar, altta havalandırmalar, önden hafiften böyle bir Karoq izlenimi veriyor. Zaten segment olarak Karoq'la aynı segmentte bulunuyor. Karoq'tan bir 10 santim kadar uzun ama onu söylemiş olayım. Bagaj hacmi 470 litre. Zaten bagajını da göstereceğim. Karoq'tan bir tık daha tasarım olarak heybetsiz biraz daha, onu söylemiş olayım. Bana kalırsa Karoq bir tık daha heybetli duruyor. Şöyle oturaklı duruyor yani heybetli derken. Elroq bir tık daha yere yakın duruyor. Ayrı farlar, LED aydınlatmaları mevcut. Jantlar 19 inç. Tek donanım seviyesiyle geliyor araba. Fiyat listesini geçen donanım seviyesinin ismi Premium. Premium donanım seviyesiyle geliyor. 19 inç jantlar geliyor. İki tane opsiyonunuz var. Bir bu jantlar, bir de standart olan jantın ben görselini koyacağım. Bir de 20 inç janta geçiş yapabiliyorsunuz. Böyle toplamda jantta 3 tane opsiyonunuz oluyor. Arabanın arka tarafına geldim. Arka tasarımı zaten diğer Skoda modellerinden tanıdık bir tasarım anlayışı. Geliyorum. C segmenti standart donanımda bir elektrikli SUV alıyorsunuz ve bagaj hacminiz geniş, elektrikli bagajınız var. Güzel opsiyon. Standart donanım olarak sunuluyor bu arada, opsiyon dediğime de bakmayın. Şarj kablomuz ekstra sunulan Mod 3 olması lazım. Şarj kablosu şeyde öyle yazıyordu. 470 lira. Zaten Skoda her sunduğu modelde bagaj hacmini iddialı sunuyor. İç yaşam hacmini iddialı sunuyor. Bu şekilde sunmayı seviyor, bayılıyor diyebilirim. Ön arka LED aydınlatmaların görselleri geliyor. Deri koltuklarımız var. Şimdi şurayı ilk başta görünce ben ekran mı dedim, aha dedim 4 koltuk ısıtma falan dedim ama değilmiş. Arka yaşam hacmi de gayet fevkalade geniş. Hani hiç kimse böyle C SUV demez yani. Baktığınız zaman rakipler, çünkü baktığınız zaman Grandland Gerçi daha uzun. Uzun olmasa bile daha heybetli. Hani ebatları hatırlamıyorum. 3008 rakip elektrikli 3008. Grandland, Qashqai baktığınız zaman 3008 210 beygir sunuyor olması lazım yanlışım yoksa. TOGG 218 beygir güç sunuyor zaten. TOGG'un bagaj hacmi bir tık daha büyüktü diye hatırlıyorum. Yanlışım da olabilir. Böyle bagaj hacmi anlamında ya da rakip analizi anlamında aşağıya güzel bir yazı döşeyeceğim zaten. Hiç merakınız olmasın, şüpheniz olmasın diyeyim daha doğrusu. Diğer Skoda modellerinden gördüğümüz iç kapı anlayışını görüyoruz aslında. Burada iç kapı tasarım anlayışını görüyoruz. Şu eşik bir tık daha farklı olmuş. Hani daha ne bileyim şöyle konulabilir, şöyle yapılabilir gibi. Ama direkt şuradan dokunup gelemiyorsunuz eski anlayışa göre. Havada zaten kapı kollarımız hepsi. Geldim arabanın kokpitine. Kokpit tamamen zaten yeni Skoda'nın yeni anlayışına özgü bir kokpit görüntüsü mevcut. 5 inçlik bir gösterge panelimiz var. Gösterge panelimiz gömme. Benim hoşuma gidiyor böyle gömme paneller. Yanlış mı yoksa Enyaq'ta da böyleydi. Enyaq da bayağı büyük, heybetli bu arada. Kodiaq'la eşdeğer bir araba. Evet, daha demin ekranı ben kapatmıştım diye hatırlıyorum. Ekran açıktı bu arabanın. Anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma zaten bu arabada mevcut. Evet. Deminden beri sürekli kapı açıl kapan açıl kapan gayet normal. Sürüş modlarımız zaten mevcut. Hani farklı farklı modlarımız, opsiyonlarımız mevcut. Yol mevcut. Yolla alakalı modlarımız mevcut. Sürüş asistanlarımız, güvenlik sistemlerimiz zaten Skoda standart olarak sunduğu en bazı modelinde bile, Fabia'da bile güzel donanımlar sunuyor. Fiyat performans hedefleyen bir marka baktığınız zaman. Volkswagen grubundaki yerleşimi bana kalırsa öyle. Fiyat performans otomobili sunmak Skoda'nın. Hani hem geniş hem fonksiyonel hem fiyatına göre kaliteli. Dandik bir araba değil. Onu söyleyeyim, gerçekten değil. Hani baktığınız zaman fiyat performansa tam, hani o tabire tam anlamıyla uyan bir otomobil. Onu söylemiş olayım. Ne isterdim? Bir tık daha farklı hani fiyatlara geliyor bu sefer istediğim opsiyonlar olsaydı. Cam tavan olsaydı mesela daha farklı bir fiyata gelecekti. Elektrikli koltuk bu arabada yok. Bu arada farklı farklı Elroq, RS, Sportline gibi donanımlar da Avrupa pazarında görsel olarak mevcut ama bizde premium sunuluyor sadece. Direksiyonumuz diğer modellerden tanıdığımız çift kollu. Güzel. Bana kalırsa hoş, hoşlanmaya <laughs> başladığım bir direksiyon. Sevdiğim de bir anlayış aslında bu direksiyon. Beğeniyorum.
Kokpit zaten diğer Skoda modellerinde de anlattığım gibi aynı tasarım anlayışını benimseyen bir kokpit anlayışımız mevcut. Deri kaplamalar mevcut. 13 inçlikte kocaman bir ekranımız mevcut. Yanlışım yoksa 8 hoparlörlü bir sistemimiz mevcut. Ses sistemi haricinde şöyle bir tık daha artık elektrikli hani yürüyen kısmına geleyim. 204 beygir. 310 Nm tork üretiyor. 543 litre şey 543 kilometre şehir içi menzil sunuyor. 440-430 kilometre civarında da karma tüketim sunuyor diye hatırlıyorum. Emin değilim, o verileri aşağıya yazacağım. Tüketim verisini de aşağıya şu anda bant olarak geçiyor olması lazım. Onu da alta ekleyeceğim. Ekstra olarak şunu ekleyeceğim. Sıfır yüzüne inanın bakmadım. Hatırlayamadım şu anda. 9 saniye civarları olabilir. 8 saniye civarları gibi hatırlıyorum ama emin değilim. Yazacağım. Premium olarak sunuluyor. Tek donanım seviyesi ülkemizde. Detaylar güzel. Sade, şık. Hani amaç zaten böyle çok cafcaflı bir araba değil. Pazarlama amacı bence bana kalırsa. Görünen köy kılavuz istemez misali diyerek söylüyorum. Direksiyon ısıtmamız, ön iki koltuk ısıtmamız, otomatik parkımız, işte geri görüş kamerası, ön arka park sensörü, elektrikli bagaj gibi özelliklerle araba pratik bir araba haline gelmiş aslında. Bir de ön koltuklarımız da böyle spor. Hani yan alanları, yan destekleri falan olan güzel bir koltuk seti kullanmışlar genel olarak. Araba bu şekilde. Valla yeni Elroq benim hoşuma gitti. Yalan yok. Hani tercih edilebilir bir araba ama elektrikli bir araba tercih edeceksiniz. Menzili bence diğer rakiplere nazaran bir tık daha iyi görünüyor. Şehir içi menzili. Isı pompası var bu arada bu arabada. Standart olarak var. Onu söylemiş olayım. Isı pompası şu anda ciddi anlamda avantaj ve ısı pompası olan elektrikli otomobilleri insanlar daha çok tercih etmek istiyor. Skoda bu üçlüye Elroq, Enyaq, Enyaq Coupe üçlüsüne E kuşağı diyor. Skoda E kuşağı diyor. E ile başladığı için üçü de. Uyuyor bence de. Genel olarak Elroq'tan aktarabileceklerim bu kadar. Araba bu şekilde. %10 ÖTV diliminde kalıyordu. ÖTV dilimleri değişmeden önce. Şu anda yine en alt dilimlerde kalıyor. Fiyat anlamında da makul bir araba bana kalırsa. Ama cam tavan falan sunsaydı tabii ki daha farklı fiyatlara gelecekti. Karoq Premium ile arasında yanlışım yoksa 500-600 bin lira civarlarında ciddi bir fark var. Tam da emin olmamakla beraber söylüyorum. Hani editlediğim gün itibariyle olan fiyatları ekleyeceğim altına. Karoq'la da Elroq'la da onu söylemiş olayım. Ciddi bir fiyat farkı vardı elektrikli olmasından kaynaklı ama 54 beygirlikte ve 60 Nm torklukta ciddi bir performans farkı da var, onu da eklemiş olayım. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Elroq merak ediyordum tasarım özelinde.
Minyon bir otomobil olması özelinde. Ama hani Enyaq da minyon bir otomobil <laughs> zannediyordum. Bir tık minyon zannediyordum. Kodiaq'tan 10 santim kısaymış mesela baktığınız zaman. Genel olarak böyle. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Merak gidermiş oldum ben. Kendi meramı gidermiş oldum. Umarım sizlerin de merakını gidermiş olmuş oldum diye düşünüyorum. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Skoda Aykan Gebze ailesine de tekrardan teşekkür ederim. Bir tane yarış mavisi var showroom'da. Onu çekemedim ama onun böyle detaylarını çekeceğim bir iki tane. O farklı bir jantlı. Standart jant gelen model. Yarış mavisi de yakışıyormuş ya. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın.